Buraya bir yere buraya.
Nasıl güzel bir köy ya. Bayıldım ben buraya. Ee, tam yaşanılacak bir köy bence burası. Burada ne var? Ee, burada koruma altına alınan güzel bir şey var. Göstereyim mi? Hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bunlar kum zambakları. Ee, bu sene açmış gene, koruma altına alınmışlar. O yüzden bu sahile araç falan girmesi yasak. Öyle güzel açmışlar ki bunları koparmanın, zarar vermenin ciddi bir bedeli var arkadaşlar. seksen bin lira ceza işlem uygulanıyormuş. Şunlara da ellemeyin. Bunlar başka bir yerde yaşamıyormuş. Ee, çok az yerde yetişiyormuş ve ne güzel, ne şanslıyız ki birisi de e, bizim topraklarımızda yetişiyor. Bunu başka yere götürdüğünüzde yaşamıyormuş zaten. Ellemeyin bunlara. Bunlar da burada hayat bulsun. Bunlar da burada güzellik saçsın. Kurban olduğumun işi çok güzel. Şu kumda bu güzellik nasıl olmuş? Oluyor işte, oldu mu? Burayı böyle koruma altına almışlar. Yaya olarak girebiliyorsunuz ama araç kesinlikle girilmiyor. E, kamp yapamıyorsunuz. Şöyle yakınlaştırayım. Burası da bir doğa harikası.
Günaydın arkadaşlar, günaydın. Yarımada gezimiz devam ediyor. Neredeyiz? Badembükü'ndeyiz. Badembükü de ayrıca bir güzelmiş. Buraya daha önce gelmemiştik. İlk geldik. Gerçekten çok güzel. Ercan Bey kahvelerimizi yapmış. Şöyle bir denizin tadını çıkaralım dedik.
Ya şimdi sabahleyin hele şu denize karşı kahve içmek ayrı bir duygu. Güzel bir serinlik var böyle, güzel böyle esiyor. Dedik hatunun kahvesini de yaptım. Dedim gari kalk da bir kahve içelim beraber. Bu şekilde hem seyrediyoruz hem kahve, kahvemizi yudumluyoruz yani. Herkese de günaydınlar olsun. Bol, bol güzel günler olsun. Sağlıklı günler olsun.
Şöyle etrafı bir göstereyim mi? Şu karşıda görünen dur, oldu mu?
Ha. Çek ha. Kaldır o.
Dalyan kurmuşlar, orada balık tutuyorlar.
Çek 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 çek.
Heyecanla izliyoruz biz de.
Çek ya kaldırdı.
Ben de bakayım ya, ben de bakayım ya.
Ha kaldır kaldır.
Şurada ağları var.
Bak kaldırdı ablanı bak.
Kıyamam. Ağdan kaçanlar hopluyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben görüyorum. Dürbünle de baktık, daha güzel gördük. Kaçmaya çalışanlar kaçıyor. Ah ah, takıldınız o ağlara bir kere.
Bu adam adam tekneye bindi.
Bak
Arkadaşlar,
Dayımızın üzümleri. İki kişi hemen. Hakikaten
balıkçı barınağı öyle güzel bir bahçesi var ki bize bugün balık tuttu.
balık balığımızı da aldık. A- Aperatif.
Balık da verdi. Üzümleri de olmuş böyle bağda. Nasıl güzel maşallah, nasıl güzel. Allah güzel yaşam versin.
A- yemekten sonra üzümümüzü de verdi sağ olsun.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Abiye çok teşekkür ederiz.
E o zaman balığı kızartmaya mı gidelim?
Ama
Hadi gidelim. Görüşürüz gene. Arkadaşlar bugün e, Badembükü koyunda son gecemiz. Yarın nasip olursa sabah gideceğiz, ayrılacağız buradan. Çok güzel, çok keyifli birkaç gün geçirdik. Neyse, e, biz buradaki gezimizi de sonlandırdık. Bir başka yerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.